Merhaba, hoş geldiniz. İslam alemi için büyük önem taşıyan ve Ramazan ayının müjdeleyicisi olan Berat Kandil Gecesi'nde sevdiklerinizi unutmadığınızı gösterip mutlu edebilmeniz için size anlamlı Berat Kandili mesajları hazırladım. İşte Berat Kandili mesajlarımız. Sana karanfilin sadakatini, sümbülün bağlılığını, menekşenin tevazusunu, çiğdemin neşesini, lalenin gururunu, İslam'ın nurunu buket olarak gönderiyorum. Sen hediyelerimi, Rab da dualarını kabul etsin inşallah. Berat Kandilin mübarek olsun. Mevla çekirdeğe orman, yılanın zehrine derman, tahıl tanesine harman, mübarek gecelere cennet gizlemiş. Berat Kandiliniz hayırlı olsun. Yitirilmiş ve özlemle beklenen umutlara elçilik edecek bu gecede en ulaşılmaz gördüğün, karanlıkta kalıp görülmediğini düşündüğün hayallerine parlak güneşin doğması dileğimle. İyi kandiller, Berat Kandili mübarek olsun. İslam'ın nurlu yüzü kalbine dolsun. Makamın cennet, Hazreti Muhammed komşun olsun. Günlerine mutluluk, gönlüne saadet dolsun. Kandiliniz mübarek olsun. Gel ey Muhammed, bahardır. Dualar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi, Miraç'tan iner gibi gel, gel. Müjdelerimizi ver inşallah, bekliyoruz yıllardır. Kandiliniz mübarek olsun. Öyle rahmet işte Cenab-ı Hak. Kendisine yönelip af dileyen müminleri bağışlayarak kurtuluş beratı verdiği gecedir bu gece. Hepimiz için hayırlı olsun. Bu gece Berat Kandili, günahtan kurtuluş gecesi. Haydi dua edelim de temizlensin günah defterleri. İyi kandiller. Yitirilmiş ve özlemle beklenen umutlara elçilik edecek bu gecede en ulaşılmaz gördüğün, karanlıkta kalıp görülmediğini düşündüğün hayallerine parlak güneşin doğması dileğimle. İyi kandiller. Berat Kandili mübarek olsun. Yükü sevgi, özü saygı, gücü barış, süsü hoşgörü olan mübarek Berat Kandilini kutlarım. Allah'a emanet ol. Bakiler sevgiler adına nice dilekler vardır. Ölümü bile ayırır saymayan gönüller vardır. Mesafeler araya set çekmişse ne çıkar? Dualarla birleşen gönüller vardır. En güzel, en hayırlı kandiller sizlerle olsun. Berat kandiliniz kutlu olsun.
Gecenin güzel yüzü yüreğine dokunsun. Şeytan senden uzakta, melekler başucunda olsun. Güneş öyle bir geceye doğsun ki duaların kabul, kandilin mübarek olsun. Kandiller berekettir, umuttur, gözyaşıdır, yakarıştır, özlemdir. İbadetleriniz makbul, dualarınız kabul, berat kandiliniz mübarek olsun. Bu günlerin feyzi üzerimize, rahmeti geçmişimize, bereketi evimize, nuru ahiretimize, sıcaklığı yuvamıza dolsun. Berat kandilimiz mübarek olsun. Gün vardır bin yıldan uzun gelir. Bir yıl vardır bir günden kısa gelir bize. Bire bin yazılan bu gecede dua edelim Rabbimize. Hayırlı kandiller. Günler bize dostların güzelliğiyle, geceler onların dualarıyla mübarek oluyor. Umudumuz dostların hediyesi, duamız sizlerin sevgisi. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi seninle olsun. Gönül güneşin hiç solmasın. Yüzün aydın olsun. Kabrin nur dolsun. Makamın firdevs, duaların kabul olsun. Berat kandiliniz mübarek olsun. Güneşin güzel yüzü yüreğine dokunsun. Kabuslar senden uzakta, melekler başucunda dursun. Güneş öyle bir geceye doğsun ki duaların kabul, berat kandiliniz mübarek olsun. Günler bize dostların güzelliğiyle, geceler onların dualarıyla mübarek oluyor. Umudumuz dostların hediyesi, duamız sizlerin sevgisi. Kandiliniz mübarek olsun. Ellerin duaya uzandığı, sinelerin dostlara açıldığı, gözlerin masumiyet aradığı bu mübarek günde tüm dualarınızın kabul olması dileğimle iyi kandiller. Bu kandil gecesinin hayatımıza yeni hayırlı ufukların açılmasına vesile olması dileğimle Berat kandilin mübarek olsun. Bu mübarek gecede dualarınızın kabul ve makbul olması dileklerimle Berat kandilinizi kutlar, size ve sevdiklerinize hayırlara vesile olmasını dilerim. Hadi bir kandil gülü savur sevdiklerine, size onlardan gülücükler de getirsin. Öyle içten, öyle samimi ol ki gözyaşlarını bile tebessüme çevirsin. Berat kandiliniz mübarek olsun. Eller semaya kalkıp yüreklerin attığı bu gecede gözler sevinç yaşlarıyla dolsun. Kandiliniz mübarek, dualarınız kabul olsun. Bu gecede varlığı ebedi merhamet sahibi, adaletli Yüce Allah dualarınızı kabul etsin inşallah.
Duaların Rabbimizin yüce katına iletilmesine vesile olan bu mübarek kandil gecesinde dualarda buluşmak ümidiyle kandilinizi kutlarım. Berat kandilin mübarek olsun. Allah sana sevdiklerinle beraber mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamayı nasip etsin. Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Günahlardan olabildiğince kaç. En gizli incilerini onun için saç. Kandilin mübarek olsun. Allah'ın aşkıyla yan bu gece, Mevlana gibi dön bu gece. Secdeye varıp huzura erince, şu fakiri de an bu gece. Hayırlı kandiller. Bu gece Berat gecesi. Dua ederek yürekler bir atarsa bu gece, günahlarımız affolur ümidiyle. İyi kandiller. Sema kapılarının sonuna kadar açılıp rahmetin sağanak sağanak yağdığı böyle bir gecede düşen damlalardan sırılsıklam olman dileğimle Berat kandilini kutluyorum. Günler bize dostların güzelliğiyle, geceler onların dualarıyla mübarek oluyor. Umudumuz dostların hediyesi, duamız sizlerin sevgisi. Kandiliniz mübarek olsun. Kardeşliğin daim olduğu, sevgilerin birleştiği, dostlukların bitmediği, sağlıklı, mutlu, umutlu ve sevgi dolu, rahmetlerinse yağmur gibi yağdığı nice kandiller diliyorum size. Mübarek Berat kandilinizi kutlar, her şeyin gönlünüzden geçtiği gibi olmasını temenni ederim. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün ellerinizi her zamankinden daha çok açın ki avucunuza melekler gül koysun, yüreğiniz coşsun, dualarınız kabul, Berat kandiliniz mübarek olsun. Ümit ederim ki bu mübarek gece zor günler geçirdiğimiz ama gelecek adına umutla dolu olduğumuz şu dönemlerde yeniden bir uyanışa vesile olur. Berat kandilimiz mübarek olsun. Yağmurun toprağa hayat verdiği gibi dualarında hayat bulacağı bu gecede dua bahçesinde yeşeren fidan olmak dileğiyle kandilinizi kutluyorum. Tüm dualarının kabul olması dileğimle Berat kandiliniz hayırlı olsun. Gelişiyle kalbimizi aydınlatan, gönlümüze nur saçan, bütün insanlığa güneş gibi doğan sevgili Peygamberimizin şefaatine nail olmanızı temenni ederim. Berat kandiliniz mübarek olsun. Avuçların açıldığı, gözlerin yaşardığı, ilahi esintilerin kalpleri okşadığı, anın bir asra bedel olduğu bu gece dualarda birleşmek dileğimle kandilinizi kutlarım. Berat kandiliniz hayırlı olsun. Gül sevginin tacıdır. Her bahar bir gül taçlanır. O gül ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hatırlatır. Onu hatırlayana gül koklatır. Gül kokulu sevgi dolu nice kandiller. Berat kandiliniz hayırlı olsun.
Affımıza vesile olması dileklerimle Berat Kandilinizi tebrik ederim. İyi kandiller. Güneşi yüreğinde, gözleri ufuklardaki muhabbet yolcuları arasında, cennet hesabı yapmayan cennetlikler arasında olmanın duasıyla hayırlı kandiller diliyorum. Berat kandili mübarek olsun. Kandilin mübarek olsun. Allah sana sevdiklerinle beraber mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşam nasip etsin. Berat kandiliniz hayırlı olsun. Sade duygular yükselsin göklere. Yükseklerde hafakan gözlerde yaş. Ona susamış dudaklar kadar açılan eller var. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi sizinle olsun. Gönül güneşiniz hiç solmasın. Yüzünüz aydın olsun, kabriniz nur dolsun. Makamınız firdevs, dualarınız kabul olsun. Kandiliniz kutlu olsun. Bu hayırlı gecede yüreklerimiz ibadetle çarpıp, gönüllerimiz bir olsun. Hepimizin kandili mübarek olsun. Gün vardır bin yıldan uzun gelir bize. Bir yıl vardır bir günden kısa gelir bize. Bire bin yazılan bu gecede dua edelim Rabbimize. O da bağışlasın hepimize. Hayırlı kandiller. Ellerin semaya, dillerin duaya, gönüllerin Mevla'ya yöneldiği bu mübarek geceni kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. Berat kandiliniz mübarek olsun. Hayır işler insanı kötü ölümden korur. Gizli sadaka Allah'ın gazabını giderir. Sıla-i rahim akrabalara iyilikte bulunmak ömrü uzatır. Bütün hayırlı işler bir çeşit sadakadır. Dünyada hayır ehli olan kimseler ahirette de hayır ehlidirler. Cennete herkesten önce girecek olan maruf ehli kimselerdir. Siz de bunlardan olun inşallah. Her müminin riayet etmesi ve vefalı olması gerekli olan hususlar şunlardır. Din saygısı, edebe saygısı ve sofra saygısı. Zor gelmemesi temennisiyle Berat kandiliniz mübarek olsun. Kim cani gönülden iman eder, kalbini her türlü günah, nifak ve bozgunculuktan temiz tutar, diliyle doğru ve tatlı konuşur, endişeye düşmeden haline razı olur, doğru ve güzel huylu olursa gerçekten mutluluğa erer. Biz de erenlerden olalım inşallah. İyi kandiller. Konsun yine pervazlara güvercinler, hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar Yasinler. Borçlarımızdan, ceza ve günahlarımızdan kurtulmak için bu gece dua edelim. Allah affeden ve bağışlayandır, unutmayalım. Allah'ın rahmeti, bereketi sizinle olsun. Makamınız firdevs, yüzünüz aydın, dualarınız kabul olsun. Gönül güneşiniz hiç solmasın, kandiliniz kutlu olsun. Gül bahçesine girenler gül olmasalar da gül kokarlar. Kainatın en güzel gülünün kokusunun üzerinde olması temennimle iyi kandiller.
Bir damla umut serpilsin yüreğine, bin tatlı umut dolsun günlerine, hayallerin gerçekleri bulsun, bütün duaların kabul, Berat kandilin mübarek olsun. Ben de bu mübarek gününüzde yaptığınız bütün ibadetlerin makbul, dualarınızın da hayırlısıyla bir an önce kabul olmasını diliyorum Yaradan'dan. Siz de beni dualarınızı eklemeyi unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.